Merhaba, ben diş hekimi Müberra Öz Kaya. Inlay, onlay, overlay nedir? Hangi durumlarda uygun görülmektedir? Bugün birazcık bundan bahsedeceğim. Dişler çürük, eski dolgu, kırık gibi durumlar meydana geldikten sonra bazen büyük madde kayıplarına sahip olabilmektedirler ve dolguya elverişli bir diş dokusu mevcut olmayabilir. Fakat kalan diş dokuları sağlam ve yeterli olursa bu durumda kaplama yerine inlay, onlay tedavileri seçilebilmektedir. Bu tedavilerde dişler kaplamalardaki kadar küçültülmemektedir ve dişte meydana gelen boşluk bir nevi porselen dolgu ile tamamlanmaktadır. Bu işlem için dişler hazırlanır, bir ölçü alınır ve bu ölçü üzerinden porselen ve benzeri maddelerle bir protez hazırlanır ve dişte hazırlanan boşluğa yapıştırılır. Bu işlem kanal tedavisi görmüş, dayanıklılığı az olan dişlerde dahi uygulanabilmekte, hatta bu dişlerin kırılmalara karşı korunmasına katkı sağlamaktadır.